bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunun otuz birinci haftasındayız. Fenerbahçe'nin averajla önünde zirvede yer alan Galatasaray on ikinci sıradaki Çanakkale Dardanelspor'a konuk oluyor. on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz günü on sekiz Mart stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Erol Ersoy.
Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en zorlu engellerinden biriydi Çanakkale Spor. Maçtan bir gün önce özel bir uçakla Çanakkale'ye gelen sarı kırmızılılar çiçeklerle karşılanıyordu. Yazlık kıyafetleriyle Çanakkale'ye gelen Galatasaray, kente on kilometre mesafede doğa harikası olan bir yerde kampa girmişti. Cimbom'u polis ve jandarma sıkı korumaya almıştı. Kurtuluş Savaşı'nın destanının yazıldığı Şehitler Diyarı Çanakkale'de baharın en güzel günlerinden biri yaşanıyordu. Kent Galatasaray'ın gelişiyle birlikte daha da canlanmıştı. Artık maç günü gelip çatmıştı. Çanakkale Sporlu taraftarlar Galatasaray maçından umutluydular. Sarı kırmızılı taraftarlarsa sabahın erken saatlerinden itibaren Çanakkale'yi adeta ablukaya almışlardı. Çanakkale sarı kırmızılı taraftarlarla dolmuştu. Ama önce centilmenlik geliyordu.
Büyük kardeşlik ve dostluk içerisinde geçecek maç.
Maçın hakemi Erol Ersoy da arkadaşlarıyla birlikte Çanakkale'de gezintiye çıkmıştı. on sekiz Mart stadı da yavaş yavaş maç havasına giriyordu. Uzun yoldan gelen Galatasaraylı taraftarlarsa stat dışında uyumayı tercih etmişlerdi. Bayraklar, flamalar özenle hazırlanıyordu. Galibiyetten emindiler.
Kazanacağımızı umuyorum Galatasaraylı olarak.
Goller kimden?
Hakan'la Hacı olsun.
Saatler ilerlemiş, Galatasaray kafilesi stada gelmişti. Sevgi ve protestolar birbirine karışmıştı. Çanakkale Spor da sahadaydı artık. Taraftarı coşmuştu.
Müthiş atmosfer bugün. İyi oynayan kazansın. İnşallah biz kazanırız.
Galatasaraylı taraftarlarınsa keyfine diyecek yoktu. Çanakkale Spor taraftarları Cimbom'u kızdırmanın başka bir yolunu bulmuştu.
Sonra su savaşı başladı.
Rakiplerimiz bizi hiç ilgilendirmiyor. Biz kazanmak için oynayan bir ekibiz. Kaldı ki matematik olarak daha ligde henüz kesinleşen bir şey yok. Puana ihtiyacımız var.
Sahayı gezinen Galatasaraylı futbolcular oldukça rahattı. Taraftarsa son derece coşkuluydu. Çanakkale Spor Teknik Direktörü Erdoğan Arıcan'ın motivasyonu ilginçti. Galatasaray ısınmak için sahaya çıktığında sarı kırmızılılar iyice coşmuştu.
Ligin son dört haftasında da bir her maç önemli, her maç kritik. Çanakkale Dardanelspor'da gayet güçlü bir ekip, gayet iyi bir performans gösterdi ligde. Biz de şampiyonlukta iddialıyız.
Seyirciyi önce bir havaya sokmak için, tamam mı? Hep beraber gidiyoruz, birkaç tur yapıyoruz Dursun'la beraber gidip geliyoruz, sonra herkes serbest.
Taraftarımızla, teknik kadromuzla, futbolcularımızla gerçekten kaliteli bir ekibiz ve kaliteli futbol oynuyoruz. Bugün de sonuçta iyi bir netice almak istiyoruz.
Galatasaray'ın da puan kaybetmeye tahammülü yok ve e, Çanakkale Dardanelspor'un gücünü bilerek hazırlandı. Onun için iyi bir maça olacağı kanaatindeyim.
Biz bugün Fener'de yüzde yüz inşallah biz galip.
Tamam mıyız? Okey.
Ama yavaş gidiyor, yok. Yavaş gidiyor. Yavaş diyor.
Ali Sami Yen'i aratmayacak bir tablo var. Yine taraftarınız yanınızda.
Evet. İki inanmış grup yan yana. Biri sahada, biri sahanın dışarısında. İnşallah doksan dakika sonunda da bu güzel atmosfer devam eder.
Ve işte dev mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Schubert döndü sağ kanada. İlk taç atışı Galatasaray'ın. Okan. Okan sokuluyor. Okan'a vuruş Engin. Sekti top. Gol pozisyonu. Ve bakıyorum maçın hakemi Erol Ersoy'a. Evet. Sarı kart çıkıyor. Bir elle oynama var. İbrahim. İbrahim sert vurdu Mehmet. Erdoğan Arıca görüntüde Çanakkale Spor Teknik Direktörü. Şimdi Arif ortası ceza sahasına dışarı gidiyor. Köşe vuruşu Galatasaray'ın. Okan. Önündeki boş alanı değerlendirdi. Okan. Şimdi ara pas Hakan Şükür'e. Hakan dönerse tehlike. Hakan sert vurdu, kaleci Engin'den geri geldi. Dakika on altı, gol yok. Çanakkale Spor sıfır, Galatasaray sıfır. Kısa düştü Mususi. Mususi bekletmeden vuruşunu yaptı Mehmet. Köşe vuruşu kullanıyor Çanakkale Spor. Orta ceza sahasına kafa vuruşu Mehmet ve üst ağlarda. Ceza sahası içi çok kalabalık. Hacı yakın kale direğine Suat. Boşta kaldı Popescu, Schubert, kaleci Engin. Arif. Orta, Suat yükseldi, dışarı gitti. Hacı. Hacı kale çizgisine indi. Ortasını da yaptı Mapeza. Suat. Mapeza. Mususi.
Mususi. Mususi. Savunmada adam var. Pasını aktardı. Offside yok. Offside yok. Gerson Mehmet çıktı. Mususi ve top ağlarda gol. Mususi atıyor. Çanakkale Spor otuz beşinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. Çanakkale Spor bir, Galatasaray sıfır. Büyük bir sevinç Çanakkale Sporlu taraftarlarda. Çanakkale Spor bir sıfır önde, dakika otuz beş. Offside yok. Offside yok. Gerson. Gerson karşı karşıya. Gerson kaleci Mehmet. İnanılmaz bir kurtarış Galatasaray kalecisinden. Golü kale arkasından izliyoruz. Mususi ve bir sıfır. Hacı. Hacı. Hacı boş alana çekti topu. Hacı şut mesafesinde vuruşunu yaptı ve beraberlik golü geldi. Hacı vurdu ve beraberlik golü geldi. kırk birinci dakika. Çanakkale Spor bir, Galatasaray bir, Hacı atıyor. Ve işte Hacı'nın golünü bir kez daha izliyoruz. Mususi, Serkan sol kanattan bindirme yaptı. Mususi, Mususi ceza sahasında. Engin'le paslaşıyor. Mususi gol tehlikesi. Mususi ve top dışarı gidiyor. Sağ kanatta Hacı. Orta ceza sahasına vuramıyorlar. Nefis bir pas. Hacı'den yararlanamayan isim Galatasaray'da Arif. Hacı, Hacı orta yapacak pozisyon arıyor. Hacı sokuldu. Sol ayak sert vurdu Engin'in kucağına. Arif. Ortası ceza sahasına. Hakan Şükür dönerse tehlike. Hakan vuruşu dışarı gitti. Hakan Şükür. Engin. Engin ceza sahasında ortasını yaptı. Gol pozisyonu, savunma giriyor araya Galatasaray'da. Korner. Hacı'nın ortası. Hakan dönerse tehlike. Hakan. Hakan. Hakan yerde kalıyor ve penaltı. Hakan yerde, karar penaltı. Karşılaşmada altmış dokuzuncu dakika. Erol Ersoy tereddütsüz gösteriyor penaltı noktasını. Erol Ersoy işaretini verdi. Popescu kaleci. Popescu Engin kurtardı. Popescu'nun vuruşunu Engin kurtardı ve Galatasaray öne geçme şansını değerlendiremiyor Rumen futbolcuyla. Hacı. Hacı kale karşısına aldı. Şimdi arabas yaptı. Hakan Şükür vuruşu kaleci Engin. Uzaklaştıran Dursun.
Hacı bana bırak dedi. Hacı kullanıyor. Baktı arkadaşlarının dağılımına. Engin kalesinde dikkatli, maçın kritik anlarından biri. Hacı orta ceza sahasına, kafa kaleci Engin, ikinci pozisyon Hakan ve gol! Hakan ve gol iki bir. Galatasaray deplasmanda iki birlik üstünlük. Hakan Şükür'ün golü. Hacı'nın ortası. Kafa vuruşu Mehmet'ten. Kaleci Engin'den dönüyor. Hakan tamamlıyor. iki bir. Hakan Şükür'e doğru. Hakan, Hakan sıyrıldı karşı karşıya. Hakan dışarı gitti. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Hakan Şükür. Fatih Terim işte bakın nasıl üzülüyor. Ve işte üç puan Galatasaray'ın. Maçın skoru Çanakkale Spor bir, Galatasaray iki.
Çok zorlu bir maç. Neler söyleyeceksin?
Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Başka söyleyecek bir şey yok.
Ya penaltı kurtardık da yani şu hakemlerle ilgili konuşmak istemiyorum ama ya böyle bir rezillik olamaz ya. Ya ayıptır ya. Tamam adam şampiyonluğa gidiyor da penaltıya ihtiyacı yok ya böyle saçma sapan penaltılara bir takımın. Zor bir maçtı. Hadi iki birlik mağlubiyet var. Var penaltı akşam bak seyredeceğiz bakalım penaltı.
Mehmet bir engeli daha açtınız.
Emin adımlarla ilerliyoruz inşallah. Sezon sonunda da ipi gösterip şampiyon olacağız.
Hakikaten bugün futbolcularımız iyi futbol oynadılar. Gol şansları yakaladık. Her zaman olduğu gibi gene maalesef şanslarımızı değerlendiremedik.
Kardeşime vereceğim ya. Kardeşime vereceğim. Mehmet. Oğlum ben bir dakika.
Gene iyi top oynadı Galatasaray. Çok pozisyona girdi. Farklı kazanabileceği maçtı ama Çanakkale Spor da çok iyi oynadı. Galip geldik, çok mutluyuz. Şimdi önümüzde üç tane önemli maç var, ona konsantre olacağız.
Kaliteli bir futbol oynadık. Ee, şampiyon adayı, en güçlü adayı, lider Galatasaray'a karşı. Ama e, yine üç puanı Galatasaray aldı. Kutluyoruz.
Valla biz burada kolay bir maç olmayacağını biliyorduk.
Ee, ama e, böyle gelen gollerden sonra, penaltıdan sonra tabii bir anda penaltıyı kaçırınca biraz strese girdik. Bu, bunu saklayacak değiliz ama e, ekibimiz e, iyi bir ekip, iyi futbolculardan kurulu yani. Neticeyi her an değiştirebileceğini de bekliyorduk. Fakat buradan üç puan almak şampiyonluk demek benim için.
İki takım açısından zor bir maçtı. İşte ilk yarı elimize geçen pozisyonları değerlendirmedik. İkinci yarı oyundan düştük. Yenildik, üzüntülüyüz. Artık bundan sonraki maçlara bakacağız.
bir sıfır geriye düştük. İkinci çok önemli kritik anda e, Mehmet mükemmel bir kurtarış yaptı. O bizi ateşledi. bir bir bitirdik ama ikinci yarı herhalde Çanakkale'nin pek e, tesadüfü hariç pozisyonu yok. Bir yedi sekiz tane çok net pozisyon artı penaltı. Herhalde bizimkiler penaltıyla kazanmak istemiyorlar. Normal.
Three points.
It's very important. Yeah, but it was very important. It's alive. It's alive. I hope to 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 win only one point tomorrow, Fener.
We are happy we take three points. We have uh, three more games, huh? I hope twelve points and maybe champion, maybe.
Valla artık şampiyon olduk diyebiliriz. Çünkü bu maç bizim için çok önemliydi. Ee, bence yarın Fener'in Antalya'da takılmaması mümkün değil. Zaten Antalya Fener'den puan almazsa küme düşme ihtimali var. Yani her şeye rağmen biz adım adım gidiyoruz. Bütün provokatörlere, bütün ajanlara, yazı yazanlara, burada olanlara her şeye rağmen biz şampiyon olacağız. Hiç kimse bir çaba göstermesin. Önümüzdeki sezon için çalışmalarına başlasınlar. Boşuna vakit kaybetmesinler.
Galatasaraylılar Çanakkale Spor galibiyetinden dolayı çok mutluydular. Ama Beşiktaş Teknik Direktörü Toşan hafta ortasında Galatasaray ve Hacı kollanıyor şeklindeki iddialarına da yanıt vermekten geri kalmıyorlardı.
Ağzı olan konuşuyor. O da tuhaf kaçıyor yani. Bu kadar e, insanın, e, olgun insanın, dünyaca meşhur yabancı antrenörlerin bile Türkiye'ye gelip de Türkiye'nin havasına girmesi hakikaten insanı <laughs> şaşırtıyor yani.
Haddini aşan ifadeler kullanması zaman içinde onun aleyhinde olur. Şimdilik gazetelerin boş olduğu zamanlarında onu iyi kullanırlar. Ondan sonra da başına bela olur.
Bunlar boş laf. Rahmetli İsmet Paşa'nın, İsmet İnönü'nün bir lafı vardır böyle hallerde. Hadi canım sen de der. Tam yeridir.